Bakın bu didişme esnasında olan kime oluyor? En çok gençlere oluyor. Şimdi NENİ diye bir kavram var artık. Bu nenine, neniye ev genci de diyorlar ama hani Türkçe bir ifadenin kısaltılması. Ne eğitimde ne istihdamda. Bu sayı on beş otuz dört yaş grubunda altı buçuk milyona dayanmış. altı buçuk milyona dayanmış derken bizden daha fazla neniye sahip olan bir Kolombiya var. O da narko devlettir. Yani uyuşturucu batağında bir devlettir. Bu sorun, yani gençlerin bir biçimde eğitimde ve istihdamda olmaması sorunu başka sosyal krizleri de tetikliyor. Özgüven sorunu oluşuyor gençlerde. Geleceğe umutsuz bakıyorlar. Çeteleşme, madde kullanımı vesaire de artıyor. Suç oranları bu gençlerde artıyor. Kısacası gençlerde bir NENİ alarmı var.
Nerede bu gençler?
Sanırım evlerdeler.
Şu anda gençler kay- kayıp.
Hiçbir şey yapamıyorum. Niye? Hani ben de gezebilirim. Benim de hakkım.
Gençleri bitirdiler.
Hayatlarının en verimli döneminde nasıl bir boşluk içinde olduklarını Türkiye İstatistik Kurumu'nun ikinci çeyrek iş gücü verileri de açıkça ortaya koydu. on beş yirmi dört yaş arasındaki gençlerin yüzde yirmi iki virgül biri yani iki milyon beş yüz elli bini ne eğitimde ne istihdamda. Yaş aralığı genişledikçe sayı da büyüyor.
Hepsi evlerinde tıkalı kalmış bence, dışarı çıkmak istemiyorlar. Ekonomik koşullar.
İş bulamıyorlar.
Yeni mezun oldum. Şu anda çalışmıyorum, iş arıyorum. Patoloji mezunuyum, çift anadal yaptım, fizyoterapi bitirdim. Çok fazla hani bedel ödüyoruz.
Epilepsi ilacı kullanıyorum. Hani bir buçuk milyar. iki bin yirmi ikide işten çıkartıldım. üç yıldan beri iş arıyorum. Bulamıyorum. Ben size şöyle göstereyim. Yani cebimdeki son para benim. Bakın hani son param bu. Hani yüz seksen lira bak, son param bu. Hani yemek yemeye korkuyorum. Ben yirmi dört yaşındayım. Lise mezunuyum.
Değil yirmi dört, otuz dört yaşına kadar bile hayatının düzenine oturtamamış milyonlarca genç var TÜİK'e göre. Geniş çerçeveden bakıldığında on beş otuz dört yaş aralığında ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin sayısı altı milyon beş yüz yedi bin.
Zorlanıyoruz yaşamakta aslında bakarsanız. Aynı düşünceler şu an bende de var. Bitireceğim ama çalışabilecek miyim, iş bulabilecek miyim? Ben kaygılıyım aslında şu an. Gelecek adına işte seneye mezun olmuş olacağım bu zamanlarda. Muhtemelen ben de iş arıyor olacağım.
Bir taraftan genç nüfus azalıyor, diğer taraftan milyonlarca genç ne eğitimde ne de istihdamda görünüyor. Kısacası birçok ülkenin nüfusunu da aşan on beş otuz dört yaş arasında altı buçuk milyondan da fazla genç Türkiye'de kayıp görünüyor. Kayıp genç olma kaygınız var mı sizin?
Tabii ki var. Gelecek kaygısı, stres, işlerine kapanıyorlar, evdeler sürekli. Şu anda ben de evdeyim.
altı buçuk milyon nüfus demek birçok dünya ülkesinin nüfusu demek. Birleşmiş Milletler'e üye yüz doksan üç ülke var. Türkiye'deki ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin sayısı seksen sekiz ülke nüfusunu geride bıraktı.
Okumak için milyar milyar paralarımız yok gençlerin. Çalışma deseniz sigortasıydı, o suydu, bu suydu, iş bulamıyorlar. Her biri ayrı bir yana saçıldı. Bir arkadaşım var, üç senedir mezuna bırakıyor. İstediği yer olmasına rağmen e, üniversite ücretlerini karşılayamadığı için tek başına iş arıyor. Ne yapıyorsun dediğimde ders çalışıyorum diyor. Yani çocuğun üç senelik hayatı çöp oldu yani. Gezsin tozsun desek ona da parası yok.
Efendim şimdi kamu çalışanlarının, memurların bütün gündemi aslında hakem heyetinden gelecek veya hakem heyetine giden süreçteki o gelişmelerde kimi izleyicilerimiz mesela bizi unuttunuz mu diye haber yap, öyle tweetler yazmışlar. Bu memurlar ve emekliler olmasa siz ne yapardınız? Size bir eylem bir de memur, memur emeklisi yeter diye böyle sistemlerini bildirmişler. Sadede gelelim diyorlar. Efendim memurların sürecini yakından takip ediyoruz. Dediğim gibi ben halk kesimleri deyince dörde bölmek lazım. İşçi, memur, çiftçi, esnaf. Bunların derdiyle dertlenmesi gerekir medyanın da. Çünkü sonuç itibariyle medya halkın derdini ekranlara taşıyor. Arkamda hak arama mücadeleleri içinde olanları görüyorsunuz. İşte hepsi bizim NOW Haber olarak gündemimizdedir. Kadro bekleyen taşeron işçileri. Hepsi yazıyorlar her gün. Staj ve çıraklık sigorta başlangıcı sayılsın diyen insanlar. Bu insanlar çok haklı bir mücadele içindeler. Çok haklılar. Mesela kademeli emeklilik bekleyenler, bir güne on yedi yıl fazla çalışmak zorunda kalan insanlar bunlar. Sadece memurlar değil yani. Onun dışında eski uzman çavuşların atama hakkı, neredeyse her gün bunlardan bahsediyoruz. Veya özel sektörde promosyona yasal güvence. Şimdi bugünlerde en çok gündem olan meselelerden bir tanesi. Promosyon yatıyor ama şirkete yatıyor. İşçiye o promosyonu, banka promosyonunu ödemiyor patron. Her kesimden ya bizim promosyonumuz yattı ama patron bize vermiyor diyor. Halbuki çok basit bir yasal güvenceyle, talep çok basit. Bu yasal güvenceyle sorunu çözebilirler ama çözmüyorlar. Çözmek istemiyorlar ya da böyle ifade edelim.